Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs>
Yemek sepeti bu hafta yok kanka, sormayın hiç. Daha ne yapayım, canımı vereceğim lan daha. Bir, bir yemek sepeti çekilişi, bir R P çekilişi. Ya bir götümü vermediğim kaldı be. Bak şimdi arkadaşlar ünlem meta yazdık ya, bakın buradakiler. Hazır çekiliş için gelenler. Bak şimdi. dokuz Elderwood videosunda arkadaşlar Kha'Zix çekilişi var, tamam mı? Oradaki şeyi okuyun. Oha, bir şeyden iki item attı lan, bunu ilk defa gördüm. Oo, ben buraya Vayne gittim bu arada. Nasıl pahalı oğlum? Abonelik ücretsiz lan. İlk ay ücretsiz, ikinci ay sekiz T L. Bir tane Vayne carry yapmamız var ya. İyi hadi ver, hadi ver. İyi ver hadi. Bunu satalım. Buradan gold gelir zaten. Sonra buradan Sylas alırız. Nasıl biliyorum ama. Sylas ikileyeceğim. Oynarız. Bu arada bir şey değil mi? Early Sylas iki var ya. Of, cayır cayır vururum. Şuna bir kılıç ver. Bir daha Sylas göremedi. Twitch Prime'le kanka ilk ay ücretsiz, ikinci ay sekiz T L. sekiz T L. Üçüncü ay da sekiz T L. Dördüncü ay bil bakalım kaç T L abonelik. Hadi hadi bil. O da sekiz T L. Ben yine Diana bait'ini yedik ya la. Kontrol edeyim bakalım video elli oldu mu? Bir Lissandra daha. Sayfa açılmasın. Sonra bir daha tıklayalım giveaway'e. Bunu bir arşivleyelim. O zaman arkadaşlar ünlem ünlem game satışı yazıyorsunuz arkadaşlar. Saplara şans falan vermiyorum abi saplara. Saplara şans, saplara iki kat mı versem? Saplara iki x verdim abi. Şu kaça kadar ee, oraya kadar tutalım. Oğlum ne kadar kötü geldi lan. Ben boşuna mı yedim o kadar damage'i? Buradan zırh alalım. Şunu satalım. Titan'ın azmi. Güzel. Kullanılır.
Sylas daha iyi ya. Ben bu Sylas'ları kullanmayacağım ki. Onun yerine Tahm Kench açalım da bari dövüşçü varsın. Drink. Duydunuz mu ses chat? Hop. dört yüz R P'miz hazır. Ünlem game satış. altmış bir kişi katılmış. Güzel. Kazanırsam bunu satarım. Kaybedersem babayı alırız. Hak ettim. Bence de hak etmişsin kanka. Ben Edel nickimi değiştirdim. Nasıl olmuş? T F T Edel. Oğlum T F T niye koyuyorsun nickinin başına? T F T çöp oğlum. Ünlem game satışı arkadaşlar. Son düzlüğe giriyoruz valla. Burayı kestikten sonra çekiyorum chat. Kankam hemen şu YouTube videosunu bir atın hemen. O, o, o videoyu bir like çakın da abi. Şu dört yüz R P'yi bir verelim. Ya bana niye böyle kötü şeyler veriyorsunuz ya? Aa kritik. Aa bu güzel, tamam. Bu güzel. Bunu beğendim. Bunu bunu be beğeneceğim. Olacak. Geçtik mi oraya? Geçtik. Bir tane Diana buldum hatta. Bam. Hoyrat sıfır. Hoyrat burada mısın? Kankam kazandın. Sana bir Q S S verdim. Ee, sana bir tane Zirot verdim abi. Sana bir kılıç verdim. Hoyrat burada mı? Nerede Hoyrat? Yazdı mı? Buradayım diyor. Kankam kazandın, kolaydı abi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? dört yüz R P'n hayırlı olsun. Attım kankam özelden. Güle güle kullan. Biliyordum bana çıkacağını. <laughs> Şey değil mi öyle? Zorlanmadım abi. Kolaydı. Ver bir ay ışığı bana da o zaman. Bir tık daha arayayım mı ya? beş meş geliyor oğlum. Ne güzel şeyler geliyor lan. Pike'ı koyalım. Bunu level atlattırmasın. Bunu atlattırsın. Ee, yarınki YouTube videosunda şey olacak. Ne derler? Yine yorum yazmalı olacak. Şöyle bir şey var bak. Şu videoya yorum bırakırsan bak dokuz Elderwood çekilişle. Orada açıklama yoku Kha'Zix veriyoruz orada.
Neydi? Bir şey Kha'Zix skin'i ile beraber veriyorum. Başka ne veriyoruz chat? Başka ne çekilişi var lan? Yarın bunu açıklayacağız. Daha doğrusu bu gece bunu açıklayacağız. Yarın da dokuz yüz R P vereceğiz Kha'Zix yerine. Yemek sepetini çektik kanka. Bu hafta yok yemek sepeti. Bir sonraki hafta. Kazandık lan burayı. Zırh ya da sopa lazım. Sopa yok lan. Oğlum ne kadar kötü lan. Dilekçe kutusu yok oğlum, şaka yapıyorum. Ne dilekçe kutusu? Hop dikenli yelek. Seni buraya aldım hocam. Seni buraya aldım. Seni buraya aldım. Birleri alarak arıyoruz. Akali alıyoruz. Akali iki yapıyoruz. Erken bir Akali'ydi. Saat üç gibi kesin. Garanti. Q S S güzel oldu yalnız. Alırız Onami'yi. Of Pyke harikasın. Erken Akali geldiyse sekizinci değiliz abi bu oyun. <coughs> dört yüz R P on dört lira arkadaşlar. Game satıştan hemen alabilirsiniz. Abi eğer görürsem mesajı demiştim, minik efsane çok istiyorum. İnşallah kankam, istemeye devam et. Lux alabiliriz. Şunun yerine Lux koysam daha iyi hatta. Birleri alalım. İyi yayınlar. Teşekkür ederim Jakobon. Ee, hadi oğlum. Güzel. Burada kalalım. Haberiniz olsun. Ee, videonun altına aç-, kazananları açıklarım. Az önceki oyundan ders alınmamış. Ya sen aldık bu sefer ya. Bende çok çekiliş var kanka. Yani izleyicilerime dağıtıyorum işte ya. Charge'ı bufflandı mı? Yani bufflandı sayılabiliriz, evet. Kazansın abi izleyicim. Talon dursun.
dört suikastçıya çıkalım. İlk kez buradan çekiliş kazanmıştım. Underlord çekişi vardı kapalı betadayken. Ya. Sonra nereye gittin? Oğlum bu arada Diana göremedik ha. Spatula hiç boş bu arada. Spatula'yla yani boş. Lissandra üçledik, güzel. İlk defa Diana gördük. İkinci defa Diana gördük. Talon gördük. Şimdi Lux koysam Divine'ı açabilirim. Ama altı asasa gitmemiz daha mantıklı olur. Bugün daha çekiliş olacak mı? Keyfim yani biraz keyfime göre ya. Şey gibi oluyor da bu laf. Hani keyfim eğer güzelse yapıyorum genelde. Şu Lissandra'yı yani Diana'yı seri üçleyelim. Kötü abi. Şey, bir birinci olursak patlar çekiliş ya. Onu iyi dedim bak. Bir birinciliğe gelir çekiliş ya. İnşallah üçlersin be. Bir tane sopa bulayım, bir de üçleyeyim Diana'yı. Keyfim yerine gelir bak. Oğlum o ölümsüz Hecarim mi yapmış? Ne yapmış oğlum adam? Meta ne? Ünlem meta yaz kankam. Öldüremedik ya ha. Genelde en kuvvetliler bunlar. Oha! Oha! What the... Arkadaşlar ne hilesi ya? Keyfim artık bir iyi oldu evet. Mesela bak e, Bramble var ya, tek atamıyor. Şey. Jhin. iki atıyor onun yerine. Sopa var. İki tane hem de güzel. Bir tane. Sopa kalır ya. Kılıç falan da var. Azir var.
Lux'ı alalım. Hex. Kritik bulursak altı asasa çıkarım. Tamam, Hex'ini yaptık güzel kardeşimizin. O Hex çok önemli ya. Talon ikilendi bile lan. Jan'ı alalım. Level'da Mystic de açılabilir. Aha. Namiluden ha. Direkt yok ettik ya. Diana burayı direkt dümdüz gidecek abi Diana. Oha Juliet günaydın mı? Çüş. Müziği hallettim hallettim aynen. Ne oluyor chatte lan? Oğlum oyun chatini şey yapmayacaksın. Crit var mı? Red var. Talona item çıkar mı buradan? Koruyucu melek çıkar maksimum. Talona bir bok çıkmaz buradan. sekize çıkalım. sekizde ararız. Katılıyorum Zeki'ye. Zeki'yi Talon'a yapalım. Burada ne yapabiliriz? Gargoyle. Al Gargoyle da buna yapalım. İkidir spatulalar hiçbir şey yaramıyor ya. Girdin oğlum Diana ortaya. Zıbam. Toplarım. Şimdiden ön gösterim gibi düşün. Vural da beni koparıyor ha. Tek yemeyiz ya. Ayşe oynayarak nasıl Metadog tagi yedim la ben. He, adamın nicki. Doğru. Hiç adamların nicklerine bakmıyorum ben genelde ya.
Bu arada o Yone iki tehlikeli. altmış üç mü oldu? İyi, az kalmış. Yone vuramıyor. Neden? Bramble'ım var. Ananı sikeyim, tek attı lan Yone. Lan oğlum nasıl öyle oldu? Aha, suikastçıyı alıp altı asası açmadım mı? Gördüm kankam ya. Sonradan anladım, kusura bakma. Peki bunu kime vereceğiz? Ben basıyorum lan. Riven kötü oluyor ya. Riven denemiştim. Yuumi üç ne oğlum? Ben de diyorum ki Yuumi'ler nerede bu oyun? Yani çok demedim aslında ama bir sorgulamıştım biraz. Mal etti la adam beni. Toplarım! Ölme! Oğlum o nasıl bir heal? Yuumi üç ölümsüz sanki ya. O zaman biz de ölümsüz olalım. Bir kere şimdi dur, şunun yerine ne koyabiliriz chat? Bunun yerine hiçbir şey koyamıyoruz abi. Bu dursun. Aslında direkt şey kalabilirdi ya. Lux daha iyi olur abi. Net Lux daha tatlı olur. Daha iyi şey var. Aha, Zilean Zilean. Salla Lux'ı, Zilean Zilean. Zilean iyi çar. Morgana yaramıyor. Oğlum Morgana'nın olayı hem Aydın'ı açıyor hem Dazzler'ı açıyor. Nasıl yaramıyor? Bak şu an mesela bunun hata doksan altı. Kimin sayesinde? Hep Morgana sayesinde bunlar. Bak bir daha açtı mesela. Bak bunun hata elli dört. Neden? Morgana sayesinde. Kata mı geçiyorum? Ya kata değersiz ya şu an benim için. O yüzden geçiyorum bir tık. Peki bunu Talon'a vermedik mi? Talon'a değil de Akali'ye veririm ya herhalde.
Ver bir spotla daha bari. Bir şey mi eksik la benim burada? Aldık mı lan her şeyi? Aa Niko. Yo, Nikon vardı. Kataları alalım. Kataları alalım. Üçleri alarak arıyoruz abi Akali gelsin diye. yetmiş oldu mu? O zaman. O zaman Niko işini basmayacağım. Daha iki tur daha yaşarız. ellide verdik. Dur bakayım. Oldu mu lan yetmiş? Atın bakayım bir sayfayı. Vallahi olmuş. Bir kişi de dislike vermiş. O dislike verene de teessüflerimi iletiyorum abi. Gerçekten o dislike verene de yani buradan teessüflerimi iletiyorum abi. Ünlem game satışı abi. Abonelere iki x yaptım. Çok kazanmasın aboneler. Çok yediler. Ünlem game satış. Ağla diyor birisi bak. Ona çıkarsa hatırlatın bana, vermiyoruz chat. Ünlem game satış. üç el istesen gelmez abi. Harbi gelmez bu arada. Bu adam nasıl ölüyor ya? Oğlum bununki bir bana kalkmış galiba. Ahri'yi kolay öldürdük bu sefer. Ahri'nin can full. Ahri iyi öldü, Ahri bu sefer aldık. Ne yapacak şimdi Yumi üç? Ne kardeşim ha Yumi üç ne yapacaksın? Yani vuruyor lan Yumi üç. Kaç K vuruyor lan Yumi üç? Berabere kalırız ki en kötü. Kal berabere kal. Berabere kal. Berabere kal. Ah be. on sekiz. Ben bu Niko'yu basıyorum abi. Zıyına. Sola atlatalım. Gel, sola atlayanımız var aslında. Hadi Morgana'cığım.
Yok, yemek sepetini çekmiyoruz. Ölür bu arada ha. Zerot eğer bir, bir şey öldüremezse adam ölür la. Ölmedi. dört kaldı ama. Bunu ala Bramble alabilirim yalnız ya. Bramble güzel item. Oha, bir assassin daha almam yok mu lan? Ah be. Yapardım. Yaparım bilirsin. Onu istiyordum. Hex mi alsam? Bramble alayım ya. Hex mi alsam? Hex alayım. Ne aldık acaba? Ver bir Akali oğlum. Ver oğlum Akali'yi. Hadi lan. Verdi. on sekiz yemem inşallah. Diana'yı buradan atlatalım. Irelia tehlikeli ama bizim de Diana'mız var. Ulti açarsak eğer. Aa, Zerot'a tek attık lan. Oğlum Zerot'a tek attık. Hmm. Bak şimdi ne yapacaksınız? Ne yapacağız biliyor musunuz? Çabuk eller play'i yapacağız. Seju üç gelmiş. Ananı avradını. Bunu nasıl öldüreceğim ya? Oğlum onu nasıl öldüreceğim ben ya? Ya hak! Oha, Seju üç bir ulti attı Seju üç. Aldık lan. Ostur aldık oğlum. Oy! <laughs> Oy!